Evet, Logitech fanboyları bilir. İlk Logitech G serisi direksiyonları iki bin altı senesinde G yirmi beşe tanıdık. Daha sonra iki bin on senesinde G yirmi yedi çıktı. iki bin on beş senesinde G yirmi dokuz, meşhur G yirmi dokuz, G dokuz yirmiyi sonuçta uzun süre kullandık. Ve şu anda iki bin yirmi senesine geldik ve karşımıza G dokuz yüz yirmi üç çıktı. Tabii son ürün bize ulaşmadı ama en azından kağıt üstünde nasıl, neye benziyor, yurt dışındaki yorumlayan insanlar, denemiş insanların düşünceleri nedir? Hepsini aslında şimdi bir görmek isteyeceğiz. Son yirmi senedir Logitech yarış direksiyonları setlerinde hep kullandığı bir teknoloji var. Dişli sistemi. Bunu G yirmi beşte de yirmi yedide yirmi dokuzda da gördük. Bir önceki Driving Force G T'lerde de gördük. Acaba düşünür insan, ulan yirmi sene biz bunu yapıyoruz. Farklı bir şey yapalım mı? Artık hani piyasada daha çok kullanılan, daha çok tercih edilen, daha yenilikçi kayışlı sistem veya Direct Drive sistemleri kullanalım mı? Tabii Logitech şöyle bir karar almış. Hayır. Biz yirmi sene yaptıklarımızı, yirmi senedir tecrübe ettiğimizi, bildiğimiz en iyi şeyi yapalım dediler. Ve yine bütün G serilerinde olduğu gibi yine çift motorlu, helis dişli olan aktarma sayesinde yine karşımıza çıkıyor. Bu iyi mi kötü mü artık şu anda bunu tartışmak istemiyorum. Çünkü zaten son ürünü elimizde olmadığı için, ürünün kendisi elimizde olmadığı için deneyemiyoruz. O yüzden en azından kağıt üstünde bu G dokuz yüz yirmi üç nasılmış gelin bir göz atalım isterseniz. Evet, gelelim şimdi ürünün resmi web sitesine girelim, bakalım. Hatta Türkçeleştirmiş, ne kadar çabuk yapmışlar, güzel. Çünkü zaten ürünün çıkalı daha birkaç gün oldu. Ee, o yüzden hemen Türkçe versiyonu, en azından Türk sitesinde hemen ürünün özelliklerine ulaşabilmek hakikaten büyük bir nimet. O yüzden gelin şimdi yavaş yavaş sitede bize tanıtılan, bize sağlanan özelliklere gelin yavaş yavaş bakalım. Koca bir G dokuz yüz yirmi üç var. Şimdi hemen bu soru gelecek aklımıza. Acaba G yirmi dokuz gibi kısa bir adı niye yok? Çünkü normal hatırlarsanız G yirmi dokuz aslında P S dört ve P C içindi. G dokuz yüz yirmi de Xbox ve P S içinde, son, P C içinde sonuçta. G dokuz yüz yirmi üç aslında şu anda şöyle gelecek. Tamamen iki farklı model. Yani ya buradaki PlayStation modelini alacaksın ya da buradaki Xbox modelini alacaksın. Bu aslında ilk başta belki biraz karışıklık yaratabilir. Neyse, en azından kısa bir adı olmayacak gibi düşünüyorum şu anda. O yüzden biz bu ürünü G dokuz yüz yirmi üç diye bilelim. Şimdi tasarımsal olarak ilk şimdi fotoğraflara bakıyorum. Tabii bu G, hani sonuçta Xbox ve P S versiyonu arasındaki farklar tabii ki hani, e, işte üçgen, kare, X, yuvarlak, yanda da Y, X, A, B, ortadaki Xbox tuşu ve buradaki sonuçta, e, PlayStation'a özel tuşlar. Fark, zaten aralarındaki fark. İşte burada da Gamepad'in arkasında bulunan tuşların sonuçta, e, yerleşimi baktığınız zaman aslında aynı. Tata, evet, gördüğünüz gibi hemen yanında bir tane G yirmi dokuz var. Ve ekrandaki G dokuz yüz yirmi üç ile en azından estetik olarak ne fark var şimdi bakmaya çalışıyorum.
Bakıyorum. Bakıyorum. Fazla bir fark yok. Ne fark var diyeceksiniz hemen. Ee, şu rotary toggle'ın rengi değişmiş. Siyah olmuş. Ondan sonra bu L bir, L iki, pardon L iki, L üç, R iki, R üçün maviler siyah olmuş. Biraz şekli değişti galiba. Emin değilim. Neyse. Daha sonrasında ha, pedal shift'ler gümüşten siyah olmuş. Yani kısacası pek bir fark bulamıyorum açıkçası. O yüzden buna daha çok bakmayacağım. Buraya konsantre olacağım. Çünkü muhtemelen daha fazla bir fark bulamayacağım. Aslında şey güzel olabilir. Aradaki farkı bulun gibi iki tane <laughs> şey karşılaştırma fotoğrafı olabilir. Neyse neyse. İnelim aşağı. Geleceğin yarışını hissedin. Hadi bakalım, o da iyi, bayağı iddialıymış. Neyse, burada çok bir şey okumayacağım. Sonuçta sizin okumanı yazmanız muhtemelen benden daha iyi. O yüzden bakıyorum. Ee, yani burada açıkçası trueforce yeni bir teknoloji, yeni nesil güç geri bildirimi diyor. Bundan biraz da bahsedeceğim daha sonra. Ee, üst yapı alüminyum, çelik ve deri. Zaten Game dokuzda da öyle diye düşünüyorum. Çift debriyaj başlatma yardım kontrolü. Tabii bunlar aslında çok düz çevirmişler ama biliyorsunuz pedal shift'lerde iki, iki tane iki pedal'ı birbirinize çektiğiniz zaman, özellikle eskiden Ferrari'lerde vardı öyle şeyler galiba, yanlış hatırlamıyorsam. E, launch control, yani kalkış sistemini işte tutuyordun ikisini birlikte, tam gaz basıyordun, bırakıyordun gibi gibi. E, bu aslında donanımsal bir şey değil, bu tamamen yazılımsal bir şey. O yüzden aslında bunu G yirmi dokuzda da yapabilmek bence mümkün. Donanım, şey, yazılımsal olarak müdahale edebilirsen. İlginç. Devam ediyorum. İçten gelen gerçek yarış duygusu. Yine çok iddialı bir e, burada başlık var. Videoda zaten burada görüyorsunuz. Siteye girip bakabilirsiniz derken karşımıza Alonso çıkıyor. Alonso çok hoş bir poz vermiş bize kendisi. True Force'u bir küçük küçük anlatmış. Ve açıkçası True Force'un ne olduğunu çok merak ediyorum. Okudum. Simülasyon gözüme çarpan bir şey. Fiziksel unsurlar göz, gözüme çarpan bir şey. Bir şeyle kıyaslıyoruz. İyi geri bildirim falan filan. Yani çok böyle şu anda beni şey yapmadı, etkilemedi. Ha. Ama True Force'u bu oyunlarda hissedin. Valla ben üç tane oyun sayıyorum sadece. Tabii şöyle bir gerçek de var şimdi. Bu kadar da hani eleştirmemek lazım. Çünkü ürünün çıkalı zaten birkaç gün oldu. Ve muhtemelen e, ancak bu üç oyuna uyarlayabilmişlerdir bu True Force'u. E, niye daha fazla yapmadılar bilmiyorum. Biraz acele mi ettiler acaba çıkarırken direksiyonu bilmiyorum açıkçası ama en azından eğer ki bir grid sahibiyseniz veya Assetto Corsa Competizione sahibiyseniz veya bir Gran Turismo Sport sahibiyseniz muhtemelen True Force'tan, en azından trueforce özelliğinden faydalanabilirsiniz diyelim. İlginç. Neyse, aşağı inelim. Evet. Kapalı döngü motor kontrolü.
Şimdi, evet, zaten burada görüyorsunuz iç düzenini. Tıpatıp aynı. Yani board'un konumu, iki motorun, motorlar galiba bu arada şekil değiştirmiş. Motorlar böyle değildi. Buradaki galiba, burada bu sensörler mi var acaba? Muhtemelen bunlar sensör diye düşünüyorum. Pozisyon sensörü. Emin değilim açıkçası. Dediğim gibi ürünün kendisi elimize geçmediği için ve incelemediğim için burada kesin bir e, yorum yapmak zor. Ama gördüğünüz gibi helis dişliler. Ortadaki büyük helis dişli ve muhtemelen altında yine aynı şekilde bildiğimiz stop dişlisi duruyordur. Şimdi evet, burada Türkçe'ye çevirmemişler. More traction, less smoke. Daha çok tutunma, daha az duman baktığın zaman. İşte bu da çift debriyajlı launch control sistemini anlatan bir küçük bir metin yazmış buradaki kişiler. Bunu da geçiyorum. Yarış için hazırlandı. Yine çok iddialı bir başlık var burada. Şimdi karşıma pedallar çıkıyor. Yine pedallarda bir değişiklik görmüyorum. Tasarımsal olarak, görsel olarak, yani şuradaki aa, ne deniyor? Yani şuradaki tabanımı dayadığım bölümdeki bile delik sayısı sanıyorsam aynı. Hatta pedalların üstündeki, pedal yüzünün üstündeki delikler bile aynı gibi duruyor bana. Muhtemelen aynıdır diyelim. Yani içerisindeki yaylar mı farklı, progression mı, yani progresif e, frenleme mi farklı, debriyaj gazdaki yayın sertliği mi farklı hiç bilmiyorum. Ama eğer ki aynıysa şöyle bir iyi haber verebilirim size. Muhtemelen G yirmi dokuzun pedallarında, pedallarına özel alınan modlar, yani ilave aksesuarlar, üçüncü partiler tarafından yapılan aksesuarlar buna da uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bu iyi bir haber en azından. Ki öyleyse. Direksiyondan oyun denetimleri. Evet, bu da ilginç olmuş. Ne diyorlar? Ee, ee, derken, evet, pek açıklayıcı olmadı açıkçası benim için. Peki, yirmi dört noktalı seçim ekranı. Ha, burada en azından sonuçta bir ayar menüsü olacaktır. Buradaki menüde ayarları, gereken ayarları dilediğiniz şekilde sizin tavsiye, yani sizin profilinize uygun veya sizin sürüşünüze uygun dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz diyor muhtemelen açıkçası. Şimdi acaba böyle bir şey lanse ediyorlarsa donanımsaldan daha çok acaba yazılımsal olarak mı bu ürünü G yirmi dokuzdan sonra güncelliyorlar veya iyileştiriyorlar bilmiyorum. Şimdi öyle bir şey düşünmek lazım. Acaba hakikaten biz daha çok, e, işte tork vermektense daha farklı bir aktarım sistemi kullanmaktansa acaba gereken doğru feedback'i, doğru hissiyatı acaba yazılımsal olarak mı vermek istemeliyiz, vermek istiyoruz? Belki de soru burada aslında bu baktığın zaman. Çünkü yazılımsal olarak bir şeyi yap-, doğru yapmak çok daha önemli ve daha doğru. Çünkü hep bahsettiğim şey önceki videolarda. Daha çok tork, daha çok Newton meter aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Doğru veya hani gerçekçi bir aktarım olmadığı sürece. O yüzden belki yazılımsa, yazılıma daha çok önem vermişler diyebilirim.
Aşamalı fren pedalı, okey. En azından bahsettiğim şeyi tekrar burada incelemişler. Bu G yirmi dokuzda da vardı baktığın zaman. Burada da var. Güzel, sıkıntı yok. En azından bir şey eksilmiyor. Ha. Devir göstergesi. Bakın burada yeni bir şey görüyorum. Mavi ışık. G yirmi dokuzda mavi ışık var mıydı? Sanki yok gibi hatırlıyorum. Galiba yok. Burada mavi ışık var. Demek ki mavi ışığa geldiğinizde arkadaşlar vites değiştiriyoruz. Bu kadar basit. G-Hub ile özelleştirin. G-Hub'ı zaten biliyoruz. Logitech'in sonuçta G-Hub'ı meşhur. Onu kapamadan hiçbir konuda ayar, şey, Nvidia Display çalışmıyor maalesef. Biraz geri gelsen belalı bir program ama sonuçta G-Hub'sız da olmuyor. Peki. G-Hub'ı zaten şu anda indirmek istemiyorum. Zaten bilgisayarımda var. Ürün uyumluluğu. Bakın sonuçta hangi sonuçta oyunlarda çalıştığını görüyoruz. Hiçbir F bir oyunda çift debriyaj desteklenmiyor. Bu da ilginçmiş. Neyse. Need for Speed'de, KartKraft'ta, KartKraft'ta zaten desteklemesin, boş ver. Ee, bu oyunlarda evet çift debriyaj desteklenmiyor. Ama True Force'u destekleyen sadece zaten üç oyun var. Burada bir, iki, bir de tabii PlayStation tarafında üç olacak. Evet. Xbox'ta da iki olacak çünkü Xbox'ta PlayStation, şey Gran Turismo Sport yok. Peki. Daha çok iniyoruz aşağı. Evet, şimdi teknik özelliklere geliyoruz. Açıkçası çok bir şey değiştiğini düşünmüyorum. Ebatsal olarak, fiziksel donanım olarak zaten aynı. Dönüş derecesi. Bir tek şuraya bir tane True Force Motion, çift motor güç geri bildirimi diye bir şey girmiş. Acaba neyse, şu True Force'a zaten birazdan dayanacağız. O yüzden belki birkaç oradaki yorumlarımı ona saklamak istiyorum. Derken buraya geldik. Bir tarz seçin diyor. Herhalde tarz derken bilmiyorum nasıl olacak. Herhalde Xbox'a mı uygun yoksa PlayStation'a mı uygun tarz derken onu bilmiyorum. Neyse. Şimdi tabii ki yine muhtemelen buna uygun bir Driving Force Shifter olacaktır. Şimdi gelin şuraya yukarı çıkacağım. Çıkabilirsem tabii. Ve şu True Force neymiş? Gelin bir ona göre atalım. True Force. Geleceğin e-yarışını hissedin. Valla Logitech pazarlama konusunda, iddialı başlıklar konusunda gerçekten çok başarılı. Peki. Şimdi yeni nesil yüksek tanımlı güç geri bildirimi. Burada hemen bin bölü saniye mouse bilgisayar arası bilgileşmiyoruz. Bilmiyorum bu artık nasıl bir, nasıl figürleri nasıl başka bir direksiyonlara kıyasla bilmiyorum ama sanki böyle bir rakamı, galiba böyle bir rakamı Fanatec C S L'de gördüm sanki. E Fanatec C S L sonuçta kötü bir direksiyon diyor. O zaman bu rakam da sonuçta iddialı olsa gerek diye düşünüyorum.
Oyun fiziği doğrudan sim entegrasyonu. E tabi sim oynuyorsan, işte Assetto Corsa Competizione, iRacing, rFactor iki gibi oyunlar oynuyorsan sim entegrasyonu diyebilirsin. Titreşim uyaranlı, daha hassas gerçekçilik. Şimdi titreşim acaba daha gerçekçi mi? Şimdi açıkçası hemen şöyle bir, bir şeye değinmek istiyorum. G yirmi dokuzdaki zaten en büyük rahatsızlığımız yeri geldiği zaman istemediğimiz takırtı, istemediğimiz titreşim. Acaba G dokuz yüz yirmi üç bunu daha az, yani daha böyle rahatsız etmeyecek seviyeye getirdi mi getirmedi mi bilmiyoruz. Denemeden de bunu söyleyemem. Ama şöyle bir his var içimde. Şimdi True Force'un buradaki amacı sanki bu titreşimi, en azından şurada okuduğum kadarıyla, bunun hepsini okumayacağım sonuçta size. Burada okuduğum kadarıyla veya gördüğüm kadarıyla veya hatta hatta denemiş insanların yorumlarına e, yorum yaparsam muhtemelen bu takırtı sesini azaltacak daha küçük frekanslı, pardon daha yüksek ama az e, güç gerektiren titreşimler oluşturuyor. Yani bir nevi bir nevi şöyle bir şey var. En azından tekrar söylüyorum, başka insanların videolarını izledikten sonra e, bu yoruma sahip olabilirim. Sanki mesela bir Apex'in üstünden geçerken veya bir curb'ün üstünden geçerken bu drrrr sesi var ya, sanki bunu böyle daha böyle bir müzik, bir ses frekansı gibi vermeye çalışıyor. Yani ele gelen bir takırtıdan daha çok böyle ele gelen bir gıdıklama gibi. O yüzden en azından fazla takırtı yapmıyorsa, fazla o esnada ele vurmuyorsa demek ki iyi bir şey bu. Ama dediğim gibi ben bunu kendim denemeden bilemeyeceğim açıkçası. Ve bunu yaparken acaba, biliyorsunuz iki motor var dedik ya, bir tane master, bir tane köle. Acaba True Force'u ikisi mi yapıyor yoksa bir tanesi mi yapıyor? Şimdi kendi içerisinde öyle bir ayrım yapabiliyorsa, bu güzel bir şey bu arada. En azından bir motor kendi içerisinde feedback'e ağırlık verirken diğer motor da True Force'a ağırlık verebiliyorsa bence bu iyi bir şey. Tabii dediğim gibi denemeden bilemeyim. Peki yine Alonso'nun çok güzel bir pozu var burada. Tümüyle hissettiren yarışlar. dört yüz dört pardon dört bin hertz'e kadar hesaplanan doğrudan oluşturulmuş kinestetik ve dokunsal güç geri bildirimini filan filan filan. Zaten ben burada kinestetik ve dokunsal güç geri bildirim dediğim zaman kayboldum. Bu yine tabii ki yabancı dilden çevrilmiş bir e, cümle. Ama yine çok iddialı. Açıkçası her dediği şey çok güzel ama kendim denemeden bunu hiçbir yorumunu yapmayacağım. Şimdi özetlersek muhtemelen düşünüyorsunuz acaba değer mi?
Şimdi şöyle bir şey var. Hakikaten bu ürün elimize geçmeden ve denemeden bunu söylemek çok zor. Ama kağıt üstünde biraz hayal kırıklığı açıkçası. Çünkü motor aktarımı tıpatıp aynı. Muhtemelen kullanılan motorlar da çok benzer. Yine iki ila üç Newton metre arasında gezecektir, e, tork değerleri. Buna ilave olarak tasarımsal olarak çok benzer. Muhtemelen bu arada P S üçte çalışmayacaktır. Çünkü tepesindeki bu P S üç P S dört arasındaki değişim yaptığınız tuş yok. O yüzden P S üç kullanıcıları muhtemelen size üzgünüm diyeceğim. Pedallar tıpatıp aynı. Yani hakikaten G yirmi dokuzdan donanımsal olarak farkı yok. Acaba yazılımsal olarak hakikaten bu lanse edilen, bu güzel cümleleri kurulmuş bu, e, özellikler hakikaten gerekli farkı yaratacak mı? Bunu denemeden bilemeyeceğim. Bir de şöyle bir şey denemek, değinmek istiyorum. Fiyatı. Avrupa'daki fiyatı üç yüz seksen ila dört yüz euro arasında. Tabi bu da pedallarıyla beraber. Çünkü biliyorsunuz G dokuz yüz yirmi üç pedallarıyla beraber geliyor. Şimdi rakiplerini kıyaslayalım. T yüz elli Pro iki yüz elli iki yüz yetmiş euro bandında. T üç yüz R S G T ise dört yüz euro bandında. Şimdi kendisini fiyat barem olarak, yani en azından fiyat seviyesi olarak T üç yüz ile aynı yere konumlandırmış Logitech G dokuz yüz yirmi üç. Şimdi bu gerçekten iyi bir kıyaslama mı bilmiyorum açıkçası. O yüzden şu anda bütün diğer yapacağım yorumları bırakıyorum ve gerçekten o gün geldiği zaman, yani G dokuz yüz yirmi üç elime geçtiği zamanı saklıyorum, bırakıyorum. O yüzden arkadaşlar benden bugün bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like'a basın, beğenin. Bu arada abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. Herhangi bir yorumunuz varsa lütfen aşağı yazın. Ve her zaman dediğimiz gibi takipte kalın, simle kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.